Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Avrupa futbolunda kurallar çekildi. Fikstürler belli oldu. Lig aşamasına kalan yüz sekiz takımın fikstürü netleşti. Bu videoda üç kupada yer alan tüm takımların fikstürlerinin zorluğunu analiz edeceğiz. İçerikteki tüm tabloların ve analizlerin Ülke Puanı kanalı tarafından oluşturulduğunu en başta belirtelim. Türkiye'de bu analizi uygulayan henüz kimse olmadığı için bu video bu anlamda bir ilk diyebiliriz. Ülke olarak ne yazık ki beş takım hedefiyle çıktığımız bu yolda iki temsilcimizi kaybettik. Kalan üç temsilcimiz ne kadar yüksek puan toplayabilirse bizim için dokuzunculuk koltuğunu korumak o kadar kolay olacak. dört takımla Avrupa'da yoluna devam eden en yakın rakibimiz Çekya ve şimdilik bize uzak olsa da dört takımını Konferans Ligi'ne göndermiş olan Polonya burada en büyük iki tehdit olarak dikkat çekiyor. Tabii kalan üç takımımızın yüksek puan toplaması fikstürlerin zorluğuna bağlı. Bu videoda hem Şampiyonlar Ligi hem Avrupa Ligi hem de Konferans Ligi'ndeki takımların fikstür zorluklarını analiz edeceğiz. En zor kurayı kim çekti? Avrupa Ligi'ndeki hangi takımın kurası Şampiyonlar Ligi seviyesinde? Ya da Konferans Ligi'nin en zor ya da en kolay kurası hangisi? Hep beraber öğreneceğiz. Tabii ki zor ve kolay diye bir değerlendirmeden bahsediyorsak bunun bir temele oturtulması gerekiyor. Takımların güçlerini belli bir puanlama ile karşılaştırmamız gerekiyor. Bizi sıkı takip edenlerin zaten bildiği, yeni gelen takipçilerimiz için ise bilgilendirme amaçlı olarak bu hesaplamanın Elo diye tanımlanan bir puanlama üzerinden oluşturduğumuzu baştan söyleyelim. Elo bir sıralama derecelendirme sistemidir. İsmini Amerikalı fizik profesörü Arpad Elo'dan alır. Satranç, Go gibi iki kişilik oyunlarda yetenek düzeylerini ölçmek için kullanılır. Bu yöntem zamanla evrilerek birçok farklı alanda da kullanılmaya başlandı. Biz de bugün futbol takımlarını bu puanlama sistemi üzerinden değerlendireceğiz. Giriş kısmını bitirdiğimize göre şimdi lig lig hangi fikstür zorlu, hangisi kolay değerlendirelim. Tabii ki siz videoyu beğenip kanala abone olabilirseniz biz bu tarz analiz içeriklerini daha çok üretebiliriz. Önce Şampiyonlar Ligi ile başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne katılan otuz altı takımın belirlenmesi ve fikstür çekimi ile lig aşaması tamamen netleşmiş oldu. Bu otuz altı takım Ocak ayının sonuna kadar üst sıralara tırmanıp Devler Ligi'nde yoluna devam etmeye çalışacak. Bildiğiniz üzere yeni sistemde kendi torbanızdan da takım seçtiğiniz için sistemin rakip güçleri açısından daha dengeli davranmasını bekliyoruz. Fakat UEFA coefficient diye tanımlanan kendi hesapladığı kulüp puanını baz aldığı için ve kulüp puanı dediğimiz şey de Avrupa'da son beş sezonda yeterince yer almayan Newcastle, Crystal Palace gibi kulüplerin gücünü olduğundan daha düşük gösterdiği için çok dengeli bir dağılım olmayabiliyor. Bir de bunun yanına kura şansı eklenince ister istemez bir dengesizlik oluşuyor. Bugün bu dengesizlik kimin avantajına, kimin dezavantajına olmuş öğreneceğiz. Şampiyonlar Ligi üzerinde konuşursak üç takımın geri kalan otuz üç takımdan farklılaştığını söylemek lazım. Karabağ, Pafos ve Kayrat Şampiyonlar Ligi sınırı diyebileceğimiz bin yedi yüz elli reytingin altındaki üç takım. Hatta Kazakistan temsilcisi Kayrat bin üç yüz civarı olan puanıyla tam bir konferans ligi takımı. Bu bize Kazakistan ekibinin Şampiyonlar Ligi'ne kalarak ne kadar büyük bir başarıya imza attığını da gösteriyor. Bu bilgiyi vermemizin bir sebebi var.
Rakip güçlerinin ortalamasını alırken dördüncü torbada yer alan bu üç takımdan bir ya da ikisi ile eşleşen ekipler fikstür olarak çok kolay bir kura çekmiş olacaklar. Outlier diye tabir edilen ortalamadan çok farklılaşan bu takımlar ister istemez analizimizi etkileyecek. Bunu baştan belirtelim. Bu kadar lafın ardından gelelim sadede. Ekranda gördüğümüz grafiği incelediğimizde Şampiyonlar Ligi'nde en zor fikstürü Paris Saint-Germain'in çektiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Fransız ekibi ne talihsizliktir ki geçen sezonda yine en zorlu fikstürlerden birine sahipti. Hatta bundan kaynaklı olarak son iki haftaya kadar ilk yirmi dört dışında kalma riskiyle karşı karşıyaydı. Fakat Enrique yönetiminde bu mayınlı tarladan çıkmayı başaran Fransızlar uzun zamandır hedeflediği fakat ulaşamadığı Şampiyonlar Ligi'nin müzesine götürmeyi başardı. Paris Saint-Germain'den sonra en zor fikstür P S V'ye ait. Hollanda ekibinin fikstüründe dört büyük ülke dışında sadece Union Saint-Gilloise ve Olympiakos rakip olarak yer alıyor. Turnuvanın çeyrek finalinde rahatlıkla görebileceğimiz Bayern, Newcastle, Atletico, Liverpool ve Napoli ile maçlara çıkacak olan P S V'nin işi bir hayli zor. Ülke puanında üstümüzde yer alan Belçika'nın şampiyonu Union Saint-Gilloise'da hayli zor bir kura çekti. Newcastle, Inter, Atletico, Bayern gibi ekiplere karşı mücadele edecek Belçika ekibinin fikstüründe kolay diyebileceğimiz bir maç dahi yok. Şimdi de en kolay fikstürlere geçelim. Sürpriz yaparak Şampiyonlar Ligi lig aşamasında yer alan Pafos şanslı bir kura çekti. Rum ekibi Kazak temsilcisi Kairat Almaty ile üçüncü hafta maçında karşılaşacakken Bayern, Chelsea ve belki Juventus dışında puan almak imkansız diyebileceğimiz hiçbir maçı yok. Diğer kolay kurayı ise Danimarka şampiyonu Kopenhag çekti. Kopenhag son torbadan hem Karabağ hem de Kairat Almaty çekerek kura açısından olabilecek en iyi seçimlerden birine sahip oldu. Tabii ki bu fikstürde Napoli, Tottenham, Barcelona ve Dortmund gibi çok zor ekipler de mevcut. Bakalım Kopenhag bu listeden kaç puan çıkaracak? Peki hepimizin merak ettiği soru. Temsilcimiz Galatasaray kaçıncı sırada? Bizim yaptığımız analize göre Galatasaray rakiplerin ortalama elo gücü değerlendirdiğimizde kendine on dokuzuncu sırada yer buldu. Bu listenin tam ortası diyebileceğimiz bir seviye. Galatasaray için şu yorum yapmak doğru olacaktır. Kolay rakipleri olan fakat zor rakiplerinin çok zor olduğu bir fikstür sarı kırmızılı temsilcimizi bekliyor. Son olarak bir görsel ile takımların kendi gücünü ve rakip ortalama gücünü karşılaştıralım. Listenin sağ üst kısmında yer alan takımlar takım gücü yüksek fakat zorlu kura çeken ekipleri temsil ediyor. Paris Saint-Germain, P S V, Newcastle ve Atletico bu bölgede. Fakat Paris Saint-Germain açık ara en zorlu kurayı çekmiş gibi görünüyor. Sağ altta ise takım gücü yüksek fakat rakipleri zayıf olan ekipler var. Arsenal, Real Madrid, Inter ve Chelsea bu fikstürler sayesinde bu sezon yüksek puan toplayabilir, hatta lig aşamasını lider bitirebilirler. Kopenhag, Pafos, Olympiakos ve Ajax çok yüksek güce sahip olmasalar da rahat kura sayesinde iyi performans gösterebilecek takımlar olarak dikkat çekiyor. Tablonun sol üst kısmında yer alan Karabağ, Slavia, Marsilya ve Union Saint-Gilloise ise Bu sezon ilk yirmi dört için ekstra çaba sarf etmesi gereken takımlar. Şampiyonlar Ligi'ni bitirdiğimize göre şimdi de Avrupa Ligi'ne geçelim. Avrupa Ligi'nde en zor kura Utrecht takımına ait. Hollandalılar Şampiyonlar Ligi'nde P S V ile en zor ikinci kurayı çekerken burada da en zor kurayı çekmişler. Talihsizlik turuncuların peşini bırakmamış anlaşılan. Utrecht'in fikstüründe Lyon, Porto ve Nottingham Forest gibi ekipler mevcut. Bakalım Hollanda ekibi bu fikstürden kaç puan çıkaracak? Geçen sene de bu kupada yer alan Maccabi Tel Aviv ise en zor ikinci kuraya sahip. İsrail ekibi ilk üç hafta orta seviye takımlarla oynasa da son beş maçı beş büyük ülkeden takımlara karşı olacak. Dolayısıyla Maccabi Tel Aviv eğer iyi bir başlangıç yapamazsa kupaya veda etmeye göz kırpmış olacak diyebiliriz. Bu ikili açık ara önde. Fakat Go Ahead Eagles, Celtic ve Salzburg diğer zorlu kura çeken ekipler olarak listelenebilir. Gelelim en kolay kuraya. En kolay kuraya sahip ekipler ise Lyon, Panathinaikos ve Aston Villa. Lyon'un Real Betis ve Salzburg dışında zor denilebilecek kurası yok ki Salzburg eski Salzburg değil. Samsunspor'u eleyerek turnuvaya katılan Panathinaikos ise çok şanslı bir kura çekti. Roma ve Feyenoord dışında kağıt üstünde puan alamayacağı maçı olmayan Yunanlar bakalım lig aşamasında ne yapacaklar? Tabii ki Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe'ye değinmesek olmaz. Fenerbahçe Avrupa Ligi takımları arasında en kolay on birinci kurayı çekti. Fenerbahçe'nin fikstürüyle ilgili değinmemiz gereken önemli bir nokta var. Güç dağılımı açısından en geniş dağılıma sahip kuralardan biri Fenerbahçe'nin kurası. Bir tarafta Aston Villa gibi kupayı almaya yakın rakibi varken diğer tarafta Brann ya da Steaua Bükreş gibi Avrupa Ligi seviyesinin biraz altında kalan ekipler mevcut. Takım ve rakip gücü dağılım şablonumuza bir kez de Avrupa Ligi için bakalım. Aston Villa sağ alt köşede yer alarak kendi yüksek takım puanına karşılık çok rahat bir kura çektiğini gösteriyor. Panathinaikos, Ludogorets ve Steaua Bükreş ise yüksek ortalama sahip olmasalar da şanslı kura çeken ekipler. Sağ üst köşeye yakın olan Roma liderlik ya da ilk sekiz için zorlu bir fikstüre sahip olacakken Maccabi Tel Aviv, Go Ahead Eagles ve Basel ise ilk yirmi dört yolunda epey zorlanacaklar gibi görünüyor. Avrupa Ligi'nin ardından Konferans Ligi'ne bir geçerek videomuzu tamamlayalım. Konferans Ligi'nde en kolay kurayı Shakhtar Donetsk çekmiş durumda. Ukrayna ekibi Hamrun, Breidablik ve Rijeka gibi ekiplerle karşılaşarak liderlik ya da ilk sekiz yolunda rahat bir altı maç oynayacak gibi görünüyor. Bakalım Arda Turan ve öğrencileri bunu fırsata çevirebilecekler mi? Cebeli Tarık ekibi Lincoln Red Imps ise diğer kolay kurayı çeken ekip. Lincoln bu kolay kura sayesinde belki de ülke futbolu adına tarihi bir başarıya imza atacak. Konferans Ligi'ndeki en zor kura ise İskoçya ekibi Aberdeen ve Başakşehir eleyen Craiova'ya çıktı. İskoç ekibi Aberdeen, Shakhtar Donetsk, A E K Athens, Strasbourg ve Sparta Prag ile karşılaşacak. Bu zorlu kurada bu İskoçlar kaçıncı olur göreceğiz. Craiova'da Mainz, Sparta Prag, A E K Athens gibi ekipleri eleyerek lig aşamasında ileri turlara gitmeye çalışacak. Ve tabii ki Samsunspor. Samsunspor Konferans Ligi ekipleri arasında en kolay on altıncı kurayı çekmiş durumda. otuz altı takımın yer aldığı bir turnuvada on altı ile yirmi bir arasını orta zorlukta bir kura olarak değerlendirirsek Samsunspor dengeli bir kura çektiği yorumumuz çok hatalı olmayacaktır. Tabii ki temsilcimizin Mainz ve Lecce gibi zorlu deplasmanları olduğunu belirtmekte fayda var. Konferans Ligi içinde dağılım tablosunu incelersek güçlü fakat zor kura çeken ekipler Fiorentina, Mainz ve Crystal Palace olurken güçlü olan ve üstüne üstlük bir de kolay kura çeken ekip ise İspanyol temsilcisi Rayo Vallecano oldu. Kolay kura çeken fakat takım gücü zayıf olan ekiplere Lincoln ve Hamburg Spartans'ı örnek verebiliriz. Zor kura çeken ve takım gücü düşük olan ekipler ise Breidablik ve Shelbourne oldu. Videomuzu sonlandırırken not düşmeyi unutmayalım. Buradaki değerlendirmenin içinde iç ya da dış saha faktörleri yer almamaktadır. Dolayısıyla bu anlamda fikstürü zorlaştıran bir tablo denk geldiyse bu detay bizim analizimizde göz ardı edilmiş durumda. Bunu da belirtmiş olalım. Buna ek olarak Opta, I F F S, UEFA ve birçok kurum kendilerine ait bir puanlama mantığı oluşturuyor. Her puanlamanın eksik ya da başarılı olduğu taraflar mevcut. Bizim bu videoda kullandığımız Elo ratinglerde yeni yükselişe geçmiş ya da yeni düşüşe geçmiş ekipleri çok başarılı bir şekilde yansıtamayabiliyor. Fakat kişisel kanaatlerden ise bu şekilde bir analizin daha doğru olduğunu düşünerek sizlerle paylaşmak istedik. Her kanalda bulamayacağınız bu analitik yaklaşımlar için bizleri takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eksik gördüğünüz kısımları da lütfen yorumlarda paylaşın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.